Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere text script modu anlatacağım. Şuradaki mod, bakın üzerine geldiğimde text script mod, yani yazı yazmalı modu, e, tasarım alanına yazı yazmak için kullanılan mod. Ben böyle bir devre oluşturmuştum bus modla alakalı. Arkadaşlar bu devre, devre ile ilgili bir yazı yazabilirim. Ben devre yapan kişinin ismini yazabilirim. İşte firmanın ismini yazabilirim ve vesaire. E, tasarım alanına bir metin eklemek için kullanılan moddur arkadaşlar. Şimdi bu mod nasıl kullanılır? Üstüne gelirim, ben text script modun ekrana tıklarım. Mesela yazıyorum. Yürüyen ışık devresi. Şöyle yazalım arkadaşlar. Ee, L E D animasyon devresi yazarsak daha mantıklı olur. Ee, şimdi arkadaşlar burada başka yazacağım bir şey, ha, script yani yazı, horizontal rotation yani bu yazının yatay mı olacak dikey mi olacak, vertical dersek dikey olur. Justification bu yazı işte solda mı olsun, ortada mı olsun, sağda mı olsun gibi center yapalım. Top bottom yukarıda mı olsun, aşağıda mı olsun, ya da biz import yaparak arkadaşlar önceden yazdığımız bir metini ekleyebiliriz ya da export yaparak bunu dışarıya kaydedebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu OK diyelim mesela L E D animasyon devresi. E şimdi ben bunu nasıl ayarlarım? Üstüne geldim, çift tıkladım. Burada mesela bazı şeyler var. Default font diyor arkadaşlar. Mesela ben bunu burada ne yapabilirim? Arial Black yapalım bunu. OK dedim. Bakın biraz daha şey oldu. Sağ tıkladım. İşte edit dersem yine bazı düzenlemeler yapabilirim. Mesela bu yüksekliğini ben biraz daha artıracağım bunun mesela arkadaşlar. Şöyle üç olsun, sıfır nokta üç inç olsun. Ok dedim, bakın biraz daha büyüdü. Yine sağ drag diyerek bunu istediğim yöne çekebilirim. Tutup sürükleyebilirim ya da sağ dragla yapabilirim bunu. Shift tıkladım, üstüne başka değiştirebileceğim şeyler. Mesela rengini değiştirelim. Bu tiki kaldırsak rengini de değiştirebiliriz. Rengi mesela mavi olsun. Tıkladım, bakın rengi mavi oldu. Yine istediğimiz başka resimleri mesela elektronik, elektronik derslerim. Hatta şöyle yapalım. YouTube, youtube nokta com elektronik derslerim. Şimdi sevgili arkadaşlar yine sağa tıkladım. İnçini biraz e, sıfır nokta yirmi beş yirmi beş yapalım. Rengi de kırmızı olsun. Kırmızı olsun. Başka bold, italik olma. Zaten Arial Black yaptım. Yani şuraya bir şey mesela altı çizili olsun arkadaşlar. Şunu şu tiki kaldırdım. Tak, şunu tıkladım. Ee, ok dedim. Evet, gördüğünüz gibi yine başka yazı yazmak istesem boş bir alana tıklıyorum. İstediğim yazıyı yazabiliyorum. Evet. E, text script mode bu şekilde arkadaşlar. Yazı yazma modudur bu. E, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.